Hadisi şerif okumak istiyorum. Gereğini yapmaya gücü yettiği halde öfkesini yenen kimseyi Cenab-ı Hak kıyamet günü herkesin gözü önünde çağırır, huriler arasından dilediğini seçmekle serbest bırakır. Cenab-ı Allah cennetle müjdeliyor kimi? Men kezame gayzan ve huve kadirun ala en yunfizehu. Gereğini yapmaya gücü yettiği halde öfkesini yenen kimse. Yani karşı tarafı tepeleyecek ama diyor ki bu öfkedir, ben bunu yutayım. Hani ayet-i kerimede vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs. Öfkelerini yenerler, insanları affederler. Öfke nöbeti geldiğinde ki insanı kolay terk etmez. Çünkü o da bir arzudur. Ona insan mağlup olabilir. Yapmamız gereken onu yutabilmek, onu dizginleyebilmek, ona hakim olmak. Hani trafiktesiniz, arkadan korna bastı, hemen öfkeleniriz. Çünkü bize kimse korna basamaz. Niye? İnsan la yüs'el olmak ister. Ne demek la yüs'el? Yani bana hiç hesap sorulmasın. Ben hiç kanun tanımayayım. Ama öyle değil. Binlerce yasa ile karşı karşıyayız. Elektrik faturasını öderken bile 10 tane yasa var yani. Şu saatte ödeyeceksin, otomatik ödeyeceksin, şöyle ödeyeceksin, ödemediğin zaman şöyle, açılış yaparken böyle, kapanış yaparken böyle. Yani desin ya bir saniye sadece elektrik gaz açtık işte. Hayır. Her şeyin bir yasası var. Adam geliyor, kelepçesini vuruyor, kapatıyor. Ne hakla kapatıyorsun diyemiyorsun. Bir sürü yasa. Yani insan yasadan kaçarken bir sürü yasaya tutuldu bu çağda, modern çağda. Oysa zannediyordu ki ben cam fanusuma çekilirim, balkonumdan kimse bana karışmaz. İşte öyle olmadı, anlaşıldı. Şimdi öfkesine sahip olanlar öbür dünyada ödüllendirilecek.
Sorun ne? Şu üç şey İslam ahlakını oluşturur. Onda başarılı olduğumuzda aklımızı iyi kullanacağız, akıllı olacağız daha doğrusu. Arzularımızı dizginleyeceğiz, öfkemize sahip olacağız. Bu üç kural. Bu üçünü yapmayan ya hapishanededir, ya ebedi istirahatgahındadır, ya da deli mecnun dolaşıyordur. Tımarhanededir yani. Yani tımarhane de kıymetlidir. Çünkü ıslah edemediğini oraya koyacaksın. Hastanede kıymetlidir. Ondan umut bekliyoruz. Hani nus ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir diye bir beyit var. Nus, yani adama nasihat edeceksin, sonra uyaracaksın, tekdir edeceksin, ondan sonra kanunu uygulayacaksın. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi var ya, sözünle düzelt, elinle düzelt, yani kalbinle buğz et, bu mekanizmayı çalıştırmamız lazım. Eliyle düzeltecek kanunun kendisidir, kolluk kuvvetleridir. Onun için bir devlet güç toparlamamız gerekir. Öfkesini yenmeyi başaran kişilere bu hadiste bir müjde var. Cenab-ı Allah onlara bir huri ile mukabele edeceğini söylüyor. Yani minel huril ayni mâ şâ'e. Yani onlara bir huri. Yani insanın en sevdiği şeyi ödül olarak koyar Cenab-ı Hak. Sizin sevdiğiniz şey başkadır. O ödülü onunla değiştirir. Yani siz istersiniz ki öbür dünyada dostlarımla bir arada olayım yeter. Ya da Cenab-ı Allah'ın cemalullah'ını göreyim yeter. Ya da efendim içi kütüphane dolu bir oda olsun, o bana yeter. Ya da bir şey böyle hani kendi şeyinize göre. Cennetteki nimetler insanın bilhassa buradaki arzularına göre. Ama önemli olan nedir? Radıyallahu anhum ve radu anh. Beyyine Sure-i Celles'in sonu böyle biter. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Rabbimiz bizi razı edecek inşallah Teala.
Gereğini yerine getirmeye gücü yettiği halde öfkesini yenen kimsenin kalbini Allah emniyet ve imanla doldurur. Sadece bu nasihat bile bize bu cuma yeter. Hatta 6 ay boyunca yeter. Çünkü öfkemiz o kadar kuvvetli ki herkesi yıkıyor. Dikkat ederseniz öfke aile saadetini de bitiriyor. Bakıyorsunuz aileler dağılmış, paramparça olmuş. Ailedeki çocukla aranızdaki muhabbeti, okuldaysanız öğrencilerinizle olan muhabbeti, efendim askersiniz, askerlerle olan muhabbetinizi bitiriveriyor. Tabii hocam ama problem şu, keşke alt üst ilişkisi olmasa, hiyerarşi olmasa ben de rahat ederim. Öyle bir yer bulursanız beni de haberdar edin. Yani ama bu var. Ne yapmamız lazım? Makamımızı, yerimizi bilmemiz lazım. Babaysak babayız. Babalığımızı yapacağız. Baba eve helalinden ekmek getirecek. Baba çocuğuna bir istikamet tayin edecek. Baba yani çünkü adına baba demişiz yani ona bir rol biçmişiz. Evden çıkınca işçi oluyor. Hani başka bir sürü rolleri de var. Belki öğretmen aynı zamanda. Ama babamız eğer babaysak ona göre hareket edeceğiz. Şimdi öfke 40 psikolog dolaşsanız onların çözemeyeceği de bir şey öfkeniz varsa. Ama hocam ben hep hırpaniyim, hep böyleyim. Hayır, onu yani gelmiş olduğunuz mescit, cami, din, onun ahlakı çözmesi lazım. Çözemezseniz işimiz çok kötü. Yani öfkemize hakim olmamız lazım. Yani müsamahalı olmamız lazım. Hani şimdi tabir çok bozulduğu için içini doldurmak zor. Yobazlık göstermememiz lazım. Taassup göstermememiz lazım. Bu iki kelime farklı anlamlarda kullanılıyor Türkiye'de şimdi. Ama taassup içerisinde olmayacağız ve yobaz olmayacağız. Nedir? Açık görüşlü olacağız. Bir şey daha vardır. Yani çözerken meseleyi. Bir de hani dikkat ederseniz kanun çıkarmaya çalışıyorlar. Bizim ülkeyi kastediyorum. Arabasından inene ceza vermek istiyor şimdi.
Arabadan indin, trafiği kastediyorum. Artık diyor ehliyetine el koyacağım. Arabadan iniyorsun, ne yapıyorsun? Levye ile, beyzbol topuyla adalet olmaz ki. Yani sen insanları üzdüğün zaman kendi gücün, kuvvetin, kaba kuvvetinle nasıl toparlayacaksın? Bunun toparlama imkanı yok. Gereğini yerine getirmeye gücü yettiği halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Ve huve kadirun ala eyunfizehu. Yani senin gücün var. Adamın hakkından gelirsin. Ama ne yapacağız? Ama bir geri adım atacağız ya. Bir saniye, böyle davranmamalıyım. Çünkü bizden istenen ne olabilir sizce? Her makamda, her durumda bizden istenen nedir? Adalettir. İnsanlar adaletten şaştığı için bugün burunlarından soluyorlar. Hem adalet talep ediyorlar, şöyle bir problemle de karşı karşıya kalıyoruz. İnsanlar adaleti kendi çıkarları zannedebiliyor. Bu da korkunç bir şey. Tam adaleti tesis etmeye gayret ediyor. Oysa o kişinin nefsi devreye giriyor. Bu sefer şey zannediyor, hakkım yenmişti ya, onu şimdi alıyorum. O adalet değil ki. Senin Cenab-ı Allah'ın söylediği, Kur'an-ı Kerim'de bize emir buyurduğu, şer'i şerifte ne varsa ona göre hareket etmek. Yani sadece kalbinle bile hareket etsen, sadece yani insanı kamil olarak bulunduğum noktadan böyle yapmamalıyım dediğin şey yapsan bile adalet gerçekleşir. Yani adaletin çok uzun süre gelmemesinin sebebi adalet arzu edenlerin bir intikam arzusu içerisinde olmaları. Hukuk okuyan var mı aramızda? Bu hukukun konusu. Adaleti öc almak olarak algılamak değil. Yani ölç almak değil. Bakın bu konuştuklarımı böyle hani irticalen konuşuyorum. Çalıştığım konular yani şey değil. Dikkatli kurduğum, yani yaklaşık 6 aydır toparladığım şeyler. Ne dedim? İnsanlar adalet arzu ediyor ama adalet söz konusu olduğunda ondan uzaklaşabiliyorlar. Öç duygusunu adaletin yerine koyabiliyorlar. Daha başka bir misal daha açıklayıcı olacak. O da şu.
İnsanlar kendini dehşet cömert zanneder. Oysa enteresan bir pintilik vardır insanda. Yani sofranız Halil İbrahim sofrası değilse pintinin alasısınız. Ama hocam durumu ben kurtarıyorum. Eşim soframda, çocuklarım soframda en azından. Ben bunlara bakabiliyorum. Öyle değil işte. Yani daha yüce bir maide sofra kurmalısınız. Hani Halil İbrahim'e, Halil İbrahim dememizin sebebi Halil İbrahim sofrası daha doğrusu. Sofrasını kurar ve ne bekler? Bir misafir bekler. Misafirsiz sofra olmaz. Belki bunu başaramayız modern zamanda ama evladımız olmadan o sofradan bir lokma yemeyeceğiz. Eşimiz olmadan o sofrada bir lokma yemeyeceğiz. Ama hocam ben açım, kadıncağız beni 10 saattir bekliyor, hizmetimi görüyor, bu benim yemek saatim. Hayır. Beraber yediğiniz zaman telefonları da kapatırsınız, televizyon da kapanır. O yarım saat o kadar kıymetlidir ki ondan sonra zaten namazı kılıp uykuya varacaksınız. Sizi buraya, yani çalışmazsanız faturalarınızı kimse ödemez. Uyumazsanız ertesi gün iş kazası, Allah muhafaza. Yani vücudunuzun ona ihtiyacı var. Ama mutluluk nerede gelir? Siz zannediyorsunuz ki 12 ay çalışırım, köyümde bir ay mutlu olurum. Hayır. Bak güzel sohbet ediyoruz değil mi? Beni dinleyen var mı? Genelde biz şeyde dolaşırız. Sizin fikriniz var ya, yani böyle düşünüyorum ben. Genelde şeytan insanı çeldirir konuşana karşı. Hocam aslında şöyle de var değil mi dersiniz ve sohbetten koparsınız. Hiç kimse hiç kimseyi dinlemediği bir çağdayız. Özür diliyorum. Ben de kimseyi dinlemiyorum. Çünkü 55 yaşındaki adam kimseyi dinlemez ki. Dinlediğimiz saat 3'tür, 5'tir yaşımız, 7'dir, 10'dur, 11'dir. Okuldur, mekteptir, medresedir. Ondan sonra kimse kimseyi dinlemez. Eşinizi bile dinlemiyorsunuz ki. O da sizi dinlemiyor. Zaten onunla buluştuğunuzda onu değiştiremeyeceğinizi bilmelisiniz. Kavga buradan çıkıyor. Bir müddet sonra bir şeytan musallat oluyor insanın zayıf noktalarına. O evlilik müessesesi tarumar olmuş. Başka müesseseler de var da o pratik olduğu için söylüyorum. Ama yapmamız gereken şey nedir? Hani diyor ya, evdeki eşeğe sahip olsun diyor. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ı ziyarete geliyor.
Kadıncağıza soruyor, sen kimsin? Ben diyor İbrahim İsmail'in eşiyim. İsmail Aleyhisselam. Nerede diyor? O diyor rızkını temin etmek için gitti. Güzel güzel konuşunca vakti de yok. Dönerken diyor ki İbrahim İsmail'e söyle eşiğine sahip çıksın. Yani evdeki huzura sahip çıksın. Ne güzel baba. Ne güzel aile. Ha bize örnek olarak o kadar güzel üsve-i hasene diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Elimizde çok güzel örnekler var. Ama insan gene de şöyle ikiye yarsanız kötü iyi ile karşılaşırız. Ama neyin mücadelesi? Kötü mü galip gelecek, iyi mi galip gelecek? Efendim, sizde hangisi? Kötü genelde bir şey yapar böyle, hep galebe çalmaya çalışır. Kötünün galebe çaldığı yer, hocam hiç gündemden bahsetmiyorsun, nefislerimizden bahsediyorsun. Mesela Gazze'de kötülüğün zirve yaptığı yer, fesadın zirve yaptığı yer, adaletsizliğin zirve yaptığı yer, şefkatin ve merhametin yok olduğu yer. Bir bardak su ulaştıramıyorsunuz ya kendi, yani neredeyse 600 yıl hüküm sürdüğünüz topraklarda sizden sonra herhangi bir devlet de kurulmadı orada. Hala sizin tebaanız sayılır ama oraya bir kaşık su ulaştıramıyorsunuz yani. Adalet ulaştıramıyorsunuz. Merhametinizi, şefkatinizi ulaştıramıyorsunuz. O zaman hocam bize bir yol göster, niye böyledir falan, kaçamak cevaplar veririm ancak. Çünkü cevabın tamamı çok can yakıcıdır yani. Size bunun neden böyle olduğunu söylersem çok üzülürsünüz. Kendimi üzmemek için hiçbir şey söylemem. O yüzden vaazını bile yapamıyoruz. Ancak böyle bir iki cümle kuruyoruz. Oradan adalet niye eksik oldu? Filistin'den, Gazze'den. Yine yük sizin omuzlarınızda. Yani yük bizim omuzlarımızda. Neden? Hani konudan sapıyoruz. Balkanlarda 1912 oradaki savaşları bir bir kaybediyoruz. Efendim Arnavut isyan ediyor, Bulgar isyan ediyor, o isyan ediyor, bu derken orada bir vali diyor ki efendim diyor sizden artık cizye istemiyorum. Bağlantısı kopmuş İstanbul'la, payitahtla. Neden diyorlar? Sizin güvenliğinizi sağlayamıyorum ki.
Sizin emniyetinizi sağlayamıyorum ki. O zaman benim sizden bu cizyeyi, bu parayı, bu vergiyi isteme hakkım yok. Yani emniyetini sağlayamadığımız yer, dolayısıyla adaletin de olmadığı yer. Ama bir umutsuzluk mu var? Hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle bir hadisi şerifi var. Hepinizin bildiği. Ne olabilir? Hangisini okuyacağım? Uykunuz gelmesin diye söylüyorum. Bir belde küfürle abad olur ama zulümle abad olmaz. Daha Türkçesi, bir belde küfürle Hristiyandır, Yahudidir, Mecusidir devam eder. Ama bir yerde zulüm varsa o biter. O bir gün sona erecek. O bir gün onun sonuçları insanlığı korkunç derecede etkileyecek. Dünyada Gazze ve Filistin zulmü dışında benim okuduğum ne Kur'an'da ne başka yerde hiç böyle bir zulüm olmadı. Hiç. Ne Birinci Dünya Savaşı'nda, ne İkinci Dünya Savaşı'nda, ne 80 yıl savaşında, 80 yıl savaşı, ne 100 yıl savaşında, bu Batılıların savaşını söylüyorum. Böyle bir şey olmadı. Bunun neticesi ne olacak? Neticesi İslam'ın getirdiği merhamet, şefkat dininin yeniden tesis edilmesi. Yeniden kalplere nakşedilmesi. Biz bir şey başaramadık. İnsanları görüyorum haberlerde, duygulanıyorum. Bunlara İslam nereden ulaştı? Sokakları doldurmuştu insanlar. Adalet için haykırıyorlar. Bu işte insanlığın umududur. Allah hepinizden razı olsun. Ezan-ı Muhammedi oldu. Rabbim cumanızı mübarek eylesin. Rabbim cumanın hürmeti